Ayşenur Balcı podyumda.
Uh, I don't know. Uh, all right. Uh, I don't know. Uh, on the real, can't lie, me, just my type. On the real, can't lie, me, just my type. Uh, tell me what your name is. I don't really care who you came with. Unless you got a couple friends look like you. My bad if my ex try to fight you. Roll up soon as I roll in. Security better get with the program. Too deep ain't.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ee, bir erkek smokin tasarımcısına aksesuar yapıyorum ben. Mağazadayım.
Peki, gel bakalım. Ezgi.
Ben üst kısmını beğendim. Gümüşle mor, mor rengi çok güzel olmuş. Aynı rengi tercih etmişiz bugün.
Evet. <laughs>
Ee, saçlarını daha farklı isterdim ben. Belki tam at kuyruğu yapmış olsaydın çok daha güzel olabilirdi. Böyle arkadan çok e, şey özensiz duruyor. Pantolonunu da uzun olmasını isterdim. Ayaklarına kadar. Daha güzel olurdu bence. Ee, onun dışında güzel.
Nihal.
Üstündekini, mor, moru kullanmanı falan da sevdim. O simli kravat fikri falan hoşuma gitti. Sadece üstünde beğenmediğim şey o ayakkabıları artık geçen hafta kaç kez kullandın, galada kullandın hani. Çok da vazgeçilmezi değil bu kombinin. Tekrar kullanmamanı isterdim. Onun dışında güzel.
Bu benzer ayakkabıdan bir sürü var. Bak şu an ikizlerin ayağında, Çiğdem'in ayağında, o Çiğdem'in giydiği ayakkabılardan hepsinden var ve hangisi şu an en dayanıklıysa onu giyiyorum.
Ayşenur, bir şeyden beş tane alman bizi ilgilendirmiyor aslında.
Her def-, her birini en fazla iki ya da üç kez giymişimdir.
Tamam, o zaman aynı tip aynı tip ayakkabıları üst üste bu kadar kullanman rahatsız etti.
Ama aynı tip ayakkabı yakışıyorsa ve o oluyorsa kombine ne yapabilirim peki? Bana bunu söyle. Bir ayakkabı tasarladım ya da bir ayakkabım vardı. Söyle, gittiğin aldığın yerden alayım ben.
En azından değişik bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani insanları ciddiye alıyorum, adil yarışmak adına.
Değişik bir şeyler yapmaya
Evet,
Ayşenur'cum o zaman ne
çalışmak.
farklı şeyler giyiyorum Ayşenur.
yapıyoruz? Değişik bir e, ayakkabıya göre kombi yapacaksın o zaman. Çünkü podyumda böyle bazı kurallar var biliyorsun. Tekrar ederek kullanmamanız gerekiyor.
Ya ayakkabım tekrar değil. Benzer bir sürü ayakkabım var ama
Benzer değil,
Aynı
topuk olarak
aynısı.
formda, tamam, aynı formda kullanmamaya özen gösterin.
kalınlıkta olduğu için.
Demek ki konu oluyor, tartışılıyor.
Doğru.
Aynı formda kullanmayalım zaten ki aynısı olduğuna eminim yani.
Hı?
Tamam, iddia etmeyelim, değilmiş. Biz de onu bilemeyiz. Gülşah, son yorum.
Yakışmış. Ben sarışınlarda çok seviyorum moru. Ben askılı, askılık fikrini beğendim ama kravatı beğenmedim. Biraz hani birbiriyle yarışmış ve biraz ufak kostüme dönmüş gibi olmuş Ayşenur.
Kravat ne?
Bu pantolonları hiç sevmiyorum ama bileğin ince diye kötü durmamış. Ben altına o ayakkabıları giymendense eğer erkek tasarım için bir vurgu yapıyorsun.
Makosen falan diyeceksin.
İşte Giorgio falan, yani Makosen gibi bir şey ya da spor ayakkabı lastikli yüksek de giyebilirdin. Öyle bir değişik bir şey yapabilirdin gibi geliyor bana.
Konseptim için bu kadar parçayı bir arada kullandım. Bir de mağazadayım falan ya, saçımı da böyle çok abartmak istemedim.
Erkek giyim konsepti için mi?
Evet.
Ha, ben de yapmıştım çünkü öyle bir konsept. Ben de normal trench coat giyip bir fular. Yani onu sen kendin de maskülen de ya- yatabilirsin.
Yok, ben mağazada aksesuar, mağazaya aksesuar yapan kişiyim ve mağazadayım yani görevli olarak mağazadayım.
Hı, anlıyorum.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Ben de teşekkür ediyorum.
Hazırım.
Geçebilirsin. Ayşenur Balcı, ayakkabı iki yüz lira, pantolon doksan dokuz lira, çanta doksan dokuz lira, gömlek iki yüz lira, askı ve kravat yüz yetmiş dokuz lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şu askılarını sallandırsana. Hem burada çizgi hem kravat sevmedim çünkü. Morla gri güzel. Pantolonları da iyi sevdin sen son dönemde yapıştırıp yapıştırıp duruyorsun.
Evet, hepsini değişik değişik giyiyorum. Deri diye çok sevdim. Kısa pantolon normalde sevmiyorum.
Bir de artık finale gidiyoruz ya, aynı ayakkabıları giymeyelim.
Dikkat edeceğim, evet.
Gösterin. Son son dönüş artık, geri dönüşü yok. Ee, bir de böyle maskülen bir görünüşe çantanı da gerçekten böyle daha senin eskiden kullandığın daha maskülen çantalar vardı. Keşke öyle bir şey alsaydın eline.
Evet.
Kötü görünmüyorsun. Renk geçişlerini beğendim.
Çok teşekkür ederim.
yedi.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? <laughs> Şuursuz kombinler yapıyorum.
Mor ne güzel yakışmış ya. En sevdiğim. Bugün kim giymişti? O da daha bir başka.
İlk defa kullandım moru.
Evet.
Ben de sevdim.
Sarışına çok yakışır. Ben kendimde de çok severim o rengi. <clears throat> Evet. Bu pantolonlar herkese yakışmıyor. Sana böyle bir yakışmış, yakıştırdım. Biraz daha değişik oldun. Gömleğin eee, artık o çizmeyi ben de görmek istemiyorum. Biliyorum ayakkabı sıkıntınız çok var ama başka bir buluşlar yap, yani yap. Sen yaratıcı bir kızsın. Artık e, öyle bir bir şey giy ki onun üstünde, boğazında bir şey, derilerle, süetlerle bir şeyler yaratın yani, hepiniz için de geçerli bu.
Hı? Değişik bir şey.
E, çünkü çok kısa bir zaman kaldı.
Çok az kaldı.
Ee, duygusal bakamayacağım hiç.
Tabii ki.
Kimsenin de gözünün yaşına bakamayacağım. Şöyle bir bakıyorum. Ee, çantanı daha geçen gün kullanmıştın.
Hı hı, ikinci kullanışım.
Keşke bugün kullanmasaydın. Yani daha o senin sert, hakikaten bir çantaların, bir, bir şeylerin var. Spreyle boyuyorsun falan. Ee, çantayla ayakkabıyı ben de sevmedim ama şöyle bir baktığım zaman hakikaten o kravat, o renkle, o griyle onun birleşimi çok enteresan. Çünkü benim işim hep renklerle olduğu için kumaşlar, onlar bunlar. İkisinin buluşmasını enteresan buldum. Tabii ki altta o deri faktörü var yani. O derinin üstünde olduğu için. Evet. Sekiz.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı çantan olsaydı dokuz verecektim.
Keşke.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
Ee, ben de o pantolonun üstünde askı taktın sevmedim. İyi ki Kemal çıkardı. Kravatını sevdim. O düğ- düğmeleri tamamen kapatmak lazım. Aynı. Mor çok yakıştı sana. Ama pantolonu ben bir tür bu t- tarz pantolon e, hiç sevmem.
Evet, bu yorumu hatırlıyorum.
Kimse kimse yakıştıramıyorum ve kimse yakışmaz.
Kısa pantolonu kimseye yakıştırmıyorum demiştiniz.
Kesinlikle böyle çünkü yani çok boyu kesiyor, geniş gösteriyor, şey oluyor. Ve onun altında <laughs> giydiğin ayakkabı çok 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 zor. Daha zor oluyor. Ne giyeceksin? O boy pantolonlar çok zor oluyor.
Evet, öyle kaldı. <chuckles>
Ondan dolayı uzak o durun bu pa- tarz pantolonları. Ee, ben de ayakkabı, çanta sevmedim. Sen ikinci kere on bin T L kaptın.
Evet.
Ne yapacaksın?
Yatırım.
Yatırım. En doğrusu yatırım bence.
Teşekkür ederim.
yedi.
Çok teşekkürler.